Metni yanlış aktarılmış rivayetler var. Metninde hata bulunan rivayetler var. Ravilerden kaynaklanıyor bu hata tabi. Buhari'de geçen bir rivayet hatalı olduğu ulema tarafından söylenmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eşleri diyorlar ki ya Resulallah, size içimizde, siz vefat ettikten sonra içimizde en önce hangimiz ulaşacağız size? Efendimiz de kolu en uzun olan buyuruyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki bunun üzerine diyor biz kollarımızı böyle duvara yaslayarak ölçüyorduk hangimizin kolu daha uzun diye. Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra aramızdan Zeynep ondan hemen sonra vefat etti, ona kavuştu. Biz anladık ki burada kolu uzundan kasıt böyle metraj olarak uzun olan değil, infakta tasaddukta çok bulunan. Efendimiz bunu kastetmiş. Hazreti Zeynep validemiz de gerçekten böyle evde bir takım işler yaparmış. Deri tabaklarmış, yamalarmış, işte deriden bir takım eşyalar yapar, onları tasadduk edermiş. Ya satar parasını tasadduk edermiş veya kendilerini tasadduk edermiş. Eli en bol olan oymuş yani. Efendimiz de bunu kastetmiş. Buhari'de geçen rivayet Zeynep yerine Sevde şeklinde. Bu şarihleri uğraştırmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Hazreti Zeynep ilk vefat eden annemiz. Bunda tarihçiler, siyer alimleri müttefik. Dolayısıyla böyle bu tarz şeyler var yani. Buhari'nin içindeki bütün rivayetler A'dan Z'ye sahih midir? Değildir. Hatta diyebiliriz ki bu bütün hadis kitapları için böyledir. İmam Malik'in Muvatta, içinde hiç zayıf hadis yok mu? Var. Yani senetsiz rivayetler var. Metni problemli bulunmuş rivayetler var. Ama bu söylenen söz icmali olarak doğrudur. Hatta şöyle diyorlar. Buhari'deki rivayetlerin tamamı sahihtir diye bir kimse yemin etse yemininde hanis olmaz. Bu icmali olarak böyledir. Yani tek tek her bir rivayeti aldığımızda her bir rivayet sınıfı geçiyor mu? Geçemeyenler var. Bunların oranı nedir? Devede kulak bile değildir.